Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım arkadaşlar. Beach Invasion 1915 Gelibolu adından da anlaşılacağı üzere Çanakkale döneminde geçen bir oyun. Henüz demo sürümünde sağ olsun yapımcılar bana ulaştılar ve oyunumuzu inceler misin diye mail atmışlar. Ben de memnuniyetle incelemek istedim. Bakalım beraber yorumlayalım dostlar. Umarım güzel bir şey ortaya çıkmıştır. Yapımcılar adına da böyle bir temennide bulunarak efendim hemen videoya başlamak istiyorum. Oyuna geçmek istiyorum. Ayarları çok detaylı değil. Dediğim gibi demo. Yani henüz bu kadar gayet de yeterli. Ve tatlı bir müziği var. Evet, yani o dönemi tarif eden, Çanakkale dönemini anlatan, hepimizin içinde böyle bir hüzün kaplatan o meşhur müzik. Çok açamıyoruz telif haklarından dolayı diyelim. Ve arkadaşlar şimdi sandbox modu ve co-op modu, ilerleme modu var diyor. Bunların ikisi kapalı. Sadece buna izin veriyor. Girelim. Gelibolu cephesindeyiz. Gelibolu'da Ertuğrul Koyu ve Seddülbahir Kalesi'ni, cephesini savunacağız. Şu an herhangi bir değişiklik yaptırmıyor. Mailde yazan bu, yani Seddülbahir ve Ertuğrul Koyu. Buraları savunacağız. Bakalım nasıl olacak galiba. Evet, bunlar düşman birimleri. Toplam 125 düşman mı? Tam anlayamadım ama. Neyse, hemen oyunumuza girelim. Beraber bir inceleyelim. Bakalım hemen savaş attı. Bakalım nasıl olacak. Düşman geliyor mu? Allah geliyor. Sizler de bu arada Steam sayfasını ziyaret ederek oyunun adını yazıp Steam sayfasını ziyaret ederek demoyu oynayabilirsiniz. Demo ücretsiz arkadaşlar. Oyunun çıkış tarihi henüz duyurulmadı. Ben de takip edeceğim. Umarım bir an önce çıkar. Tabi hazır olsun da öyle çıksın yani. Alelacele çıkması iyi olmuyor oyunlar için. He, çok, çok iyi. Ama bu uçakları vuramıyoruz mu ya? O ne yaptım ben? Nereye geliyorsun lan? Bunları patlatabiliyoruz. Güzel, çok iyi. E'ye bas. Bu ne lan? Oha! Bombardımana tutuyor. Çok iyi. Bir tane daha var mı?
Ama bu araba ne? Ben bir daha vurmak istiyorum. Nereye atsak lan? Şuraya atalım. Bir tane daha var. Onu da şuraya atalım. Güzel lan. Silahlar falan hakikaten. Bu ne? Bu nasıl silah lan? Onu da indirdik. Şu ne lan? Motorla mı gelmiş? Niye vurulmuyor oğlum bu? Vuruldu. Habire adam indiriyorlar ya. Burada ne var? 2 gitti. 2'yi kaybetti galiba. Aha. Şu da düşman gemisi ya. Oğlum bunu vurulmuyor mu? Aha vuruldu. Kanka buna bir şey olmuyor mu? Ne yapıyorsun lan? Ne işe yaradı bilmiyorum ama. Aha. Aha vallahi vurdum. Patladı. Baba baba. Lan dur, kayayı değil. Başka ne var? Aha. Oo, sinematikler güzel. 9. Bu ne lan? Oha top. Oha. Bu göçertir lan aslında.
<laughs> Göçertti bile. <laughs> Gitti o. Şunu vurabilir miyiz hadi? Oo, çok aşırı iyi. Oğlum şu büyük gemi niye yıkılmıyor lan? Hadi bu göçertir oğlum. Oğlum işlemiyor ki buna ya. Arkadaşlar buna işlemiyor. Yok. Bence işlemiyor. Her yerinden vurdum, olmuyor. 8'de ne var? Ha. Şu 2'deki alet var burada da. Kanka uçak. Kanka bak kalkmıyor yani. Dönmüyor ki baba. Böyle olmaz ama bak. Oha. Uçakları nasıl vuracağız yani? Gelin lan. Oo, güzel deldim. <laughs> Hangi uçak? Dur şurada. Hangi Türksün değil mi? Aynen Mehmetçik. Burada ne var? Ne atıyorsun lan? Oy güzel güzel. Dur. Dur lan. Kaçma. Bir şey yapmayacağım, deleceğim hemen. Bu ne lan? Senin burada ne işin var? Böyle deleriz. Çanakkale geçilmez diye boşuna demiyoruz. Sanki ölür müsün? 6. Aha bir tane daha top geldi. Şurayı vuracağım ya. Şunu var ya. Orada bir araba var. Hala ölmedi ama. Oha. O ne lan? Zıpladı.
Hangi? Ne yapıyorsunuz? Evet, bunu da iyi deldik. Ve evet. Güzel. Galiba bitti. Emin değilim ama sanırım şu anlık demo bitti ama. Bakalım. Tahmin ettiğim gibi. Demoyu bitirdik arkadaşlar. Gayet keyifli, güzel bir proje ortaya çıkabilir. Şöyle ekibe de bir tıklamak istiyorum. Ekip de bu şekilde dostlar. Sınırlı sayıdalar ama ortaya güzel bir şey yapmaya çalışmışlar. Hepsinin eline koluna sağlık. Bana da mail attıkları için tekrar teşekkür ediyorum. Umarım onlar adına da çok güzel bir netice olur. İnşallah muvaffak olur, başarılı olurlar arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela şu bağlama detayını çok sevdim. <laughs> Buraya bağlama falan koymuşlar. Tabii. İnşallah biraz grafiklerdeki o şeyi biraz göz yoruyor. Onu biraz daha böyle sanki daha rahatlatılabilir diye düşünüyorum. Tabii belki benim gözüm şu an ağrıyor. <laughs> Bilmiyorum ama ufak bir göz yoran bir şeyi var. Bir bulanıklık sezdim grafikte. Tabii o savaş ortamından da kaynaklı olabilir ama onun dışında benim bir şeyim yok. Oyun henüz demo sürümünde. O yüzden çok fazla da bir yorum yapmak istemiyorum. Benim hoşuma gitti demo olarak. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen dediğim gibi fikirleri yorumlar kısmına yazın. Yapımcılar tahmin ediyorum ki yorumları okuyacaklar. O yüzden sizlerin de fikirleri çok çok değerli arkadaşlar. Bu kadar. Demo sürümü dediğim gibi sayfasını ziyaret ederek oyunun siz de Steam üzerinden demosunu oynayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.